Merhaba, ölenler şu anda nerede ve ne yapıyor? Şu an bu dünyada olmayanlar gerçekten neredeler? Sadece toprağın altında mı yoksa bizi izliyorlar mı? Cayce'in görüşüne göre ölüm sonrası beden kaybolur. Ancak ruhun bilinçaltı devam eder. Fiziksel bilincin yerini alır. Ruhun süper bilinç hali devam eder ve ruhlar arasındaki iletişim mümkündür. Ölenlerin bilinci bizim yaşamlarımızı izleyebilir veya bizimle iletişim kurabilir. Bu anlayışla ölüm ruhun fiziksel bedenden ayrılması sonucu yeni bilinç evrelerine geçişi içerir. Ruhların aktif olduğu ve bir tür çalışmaya devam ettiği bir süreçtir. Cennet ve cehennem gibi yerler ise ruha karşılık gelen bilinç durumlarını yansıtır. Çalışmak derken gerçek anlamda mı yoksa mecazi anlamda mı diye sorabilirsiniz. Cayce'e göre ruhların çalışması, ruhlar ölümden sonra da evrimlerine devam eder. Bu bazen dünyasal varlıklara rehberlik etmek, bazen yeni bir yaşamı planlamak veya başka ruhlarla bilinç düzeyinde etkinleşmek şeklinde olur. Ölüm sadece bedenin işini bitirir, ruhun görevi sürer. Edgar Cayce'e göre ölen insanlar şu anda çalışıyorlar ve huzur içinde, sadece yatmıyorlar. Bu büyük ruhsal yolculukta bizimle beraberler. Ayrıca ölümü bir son olarak değil, başka bir boyuta geçiş, yani yeni bir başlangıç olarak görür. Ölenlerin ruhları bilinçli olmaya devam eder ve başka bir bilinç düzeyinde varlıklarını sürdürürler. Cayce'e göre ölüler şu anda huzur içinde sadece beklemiyorlar. Aynı zamanda farklı bilinç düzeylerinde hareket ediyor ve evrensel yolculuklarında aktif bir şekilde yer alıyorlar. Cayce'e göre ölüm anı bir son değil, büyük bir geçiş işaret eder. Ruh bir kapıdan geçer gibi dünyasal bilinçten süper bilinç durumuna adım atar. Kimi ruhlar bu geçişi hemen fark ederken kimileri hala yaşadıklarını sanabilir. Cayce, yirminci yüzyılın en meşhur mistiklerinden biri olarak ölümün sadece fiziksel bedenin sona ermesi anlamına gelmediğini, aksine ruhun yaşamına devam ettiği çok boyutlu bir süreç olduğunu anlamıştır. Ona göre ölüm, ruhun beden ile olan bağlarının çözülmesiyle yeni bir varoluş düzeyine geçişi temsil eder. Fiziksel dünyada geçirdiğimiz yaşam sadece ruhun deneyimlediği pek çok yaşamdan biridir. Ölüm ise bu deneyimlerin bir döngüsünü, bitimini ve başka bir döngünün başlangıcıdır.
Cayce'in aktardığı gibi insan ruhu ölüme kadar bedenle sıkı sıkıya bağlıdır. Ancak ölüm anı geldiğinde bu bağ gevşer ve ruh fiziksel bedeni terk ederek farklı bir bilinç durumuna geçer. Bu bilinç durumu bizim dünyamızdaki fiziksel gerçeklikten çok daha esnek, zamandan ve mekandan bağımsız bir alandır. Ölen ruh bu yeni ortamda bilinçli olmaya devam eder. Yani sadece pasif bir durumda durmaz, tam aksine aktif bir varoluş sürdürür. Ölen insanlar Cayce'in ifadeleriyle şimdi başka bir gerçeklikte yaşamlarını sürdürüyorlar. Bazıları bu süreçte bedenin dünyadaki deneyimlerini analiz eder. Bazıları geçmiş yaşamlarından gelen dersleri anlamaya odaklanır. Ruhlar bu süreçte yargılanmaz anlamında değil ama içsel bir değerlendirmeye tabi tutulurlar. Ruhun gelişimi, olgunlaşması ve evrimleşmesi için gerekli olgunluk kazanılır. Ölen ruhların bir kısmı çeşitli ara planlarda bulunabilir. Burası fiziksel dünyaya benzer ancak çok daha incelmiş ruhani bir düzlemdir. Burada yaşam boyunca yaptıkları seçimlerin ve deneyimlerin ruhsal sonuçlarını çalışırlar. Cayce'e göre ruhlar bu yeni boyutta bizim dünyamızdaki zaman ve mekan kavramlarından bağımsızdır. Örneğin ölen kişi dünyadaki sevdiklerinin yaşadıklarını gözlemleyebilir, onlara yol göstermeye çalışabilir, telepatik iletişim kurabilir. Bu anlamda yaşamla ölüm arasındaki perde çok ince ve ruhlar arasında karşılıklı etkileşim mümkündür. Bu durum medyumlar ve ruhsal rehberlik alanlarında ortaya çıkan mesajlarla da desteklenir. Ayrıca Cayce'in ruhların ölümden sonra çalışmaya devam ettiğini belirtir. Bu çalışma kendini hem ruhani gelişmeler üzerine çalışmak hem de diğer ruhlara rehberlik yapmak şeklinde gösterebilir. Onlar evrende sürekli bir öğrenme, büyüme ve hizmet halinde bulunurlar. Ölüm bunun sonu değil, tam tersine sonsuz yolculuğun bir parçasıdır. Cayce, ölümden sonraki yaşamı sıkıca bağlı olduğu karmik bir sistem içinde değerlendirir. İnsanların dünyadaki davranışları, iyi ya da kötü eylemlerin ruhun sonraki evrelerinde deneyimleyeceği durumları belirler. Cennet ve cehennem kavramları gerçek anlamda fiziksel bir yerden ziyade ruhun yaşadığı bilinç durumlarını ifade eder. Yani ruhun huzur ve mutluluk içinde olduğu yüksek bilinç düzeyleri cennet, iç huzurun olmadığı, pişmanlık ve acının hissedildiği bilinç halleri ise cehennem olarak algılanabilir.
Cennet ya da cehennem bir yer değil, bir bilinç halidir. Cayce, kendini affedemeyen ruh kendi cehenneminde yaşar der. Bu yüzden ölüm sonrası yaşanacak deneyimler kişinin içsel dünyasına göre şekillenir. Edgar Cayce'e göre ölü insanlar fiziksel dünyanın ötesinde yeni bir boyutta keşif, iyileşme ve tekrar doğuş için hazırlık aşamasındadırlar. Bu süreçte ruhlar aktif, bilinçli ve sürekli evrilen varlıklardır. Ölüm varoluşun sonu değil, ruhun sonsuz yolculuğunun sadece geçiş bir aşamasıdır. Bu anlayış, yaşam ve ölüm arasındaki bağlantıyı derinleştiren, insanın hayatına anlam katan ve ölüm korkusunu aşmaya sağlayan çok kapsamlı bir ruhsal perspektif yoludur. Ruhlar bizimle nasıl iletişime geçer? Ölen yakınlarımızla rüyalar, hisler, ani içgörüler ya da semboller aracılığıyla temas kurabiliriz. Cayce, bu etkileşimlerin rastlantı olmadığı, ruhlar arası bir bağın işaretleri olduğunu söyler. Cayce'ye göre insan varlığı iki temel bölümden oluşur: Fiziksel beden ve ruh veya ruhsal benlik. Fiziksel beden doğada gözle görülür, zamana ve mekana bağlıyken ruh zaman ve mekanın üstüdür, sonsuz ve sınırsızdır. Ölüm anı geldiğinde bu iki bölüm arasındaki bağ yavaş yavaş çözülür. İnsan ruhu yaşam boyunca ezildiği ve sınırlandırıldığı fiziksel kabuktan kurtulup daha geniş ve özgür bir varoluş alanına açılır. Bu geçiş ani olmayabilir. Kimi durumlarda ölüm anı ile ruhun gerçek anlamda serbest kalışı arasındaki bir süre vardır. Bu ara dönem ruhun bedenle ilişkisinin tamamen kopması ve yeni bilinç evresine alışması için geçiş sürecidir. Bu sürede ruh fiziksel yaşamında yaşadığı olayları zihninde tekrar gözden geçirebilir ve hatta dünya ile belirli derecede bağlantısını sürdürür. Cayce'e göre ruh, ölümden sonra ruhani boyutlar olarak adlandırılan bizim fiziksel algımızdan tamamen farklı ince ve yüksek titreşimli alemde yaşamaya başlar. Bu yeni boyutlar bizim zaman ve mekan algımızın dışında daha geniş bilinç ve enerji boyutlarıdır. Ruh burada çeşitli görev ve süreçlerle meşgul olur. Ancak bunun anlamı pasif bir bekleme veya uyku hali değildir. Tam tersine ruh son derece bilinçlidir, hareketlidir, değerlendirilen, gelişen, öğrenen ve iletişim kuran bir varlıktır. Bu ruhani alemdeki varoluş halini anlamak için fiziksel hayatı küçük ve sınırlı bir gezegen üzerinde kısa bir ziyaret olarak düşünebiliriz.
Ölümle birlikte ruh, sonsuz evrenin geniş alanlarına açılır ve burada farklı farkındalık seviyelerine ulaşır. Her ruh kendi seviyesine ve gelişimine göre farklı bir bilinç alanına girer ki burası kişisel gelişim, iyileşme, değerlendirme ve sonraki yaşamlar için planlama alanıdır. Cayce'in öğretileri ölümden sonraki süreci çalışma olarak tanımlar. Buradaki çalışma kavramı sadece fiziksel iş veya görev değil, ruhun kendi evriminin gelişimini ve olgunlaşmasını ifade eder. Ölen ruhlar bu dönemde kendi yaşamlarından öğrendiklerini gözden geçirir, insanlara karşı yaptıkları eylemleri değerlendirir ve eksikliklerini tamamlamaya çalışırlar. Bu bir nevi ruhun hesaplaşmasıdır ve bu süreçte sonra ruhun aldığı derslerle birlikte yeni bir yaşam planları yapılır. Bu aşamada ruhlar dünyada bıraktıkları yakınlarını gözlemleyebilir, onların yaşam süreçlerini takip edebilir ve yardımcı olmaya çalışabilirler. Cayce'in belirttiği gibi ruhlar arasındaki sevgi ve bilgi paylaşımı devam ettiği için ruhlar birbirine rehberlik eder, yardım eder ve şifa sunarlar. Bu iletişim bazen medyumlar ya da spiritüel rehberler aracılığıyla fiziksel dünyaya da yansır. Ölen ruhlar evrenin yasaları doğrultusunda kendileri ve evrendeki amacını anlamaya devam ederken genellikle yüksek ışık, sevgi ve bilgelik düzeylerine ulaşırlar. Cayce'in öğretilerinde karma yasası önemli bir yer tutar. Karma her eylemin, düşüncenin ve niyetin ruhta belli bir etki yarattığını ve bu etkinin mutlaka karşılığını bulacağını öğreten evrensel bir nedensellik yasasıdır. Ölümden ve sonraki süreçte ruhlar bu karmanın sonuçlarıyla yüzleşir. İyilikleri, kötü eylemleri ve bunların ruhlarında yarattığı etkilerle bilince çıkartılır. Bu yüzleşme, ruhun sonraki süreçlerde hangi derecede huzura veya çileye ulaşacağını belirler. Cayce'e göre cehennem ve cennet kesin anlamda fiziksel bir yer değil, ruhsal deneyimlerdir. Yani cehennem ruhun olumsuz duygular, pişmanlıklar, korkular ya da geçmişteki hatalarıyla yüzleştiği ve acı duyduğu bir bilinç durumudur. Cennet ise ruhun barış, sevgi, bağışlama, huzur ve mutlaka bilince ulaştığı hallerdir.
Bu yüzden ruhun bu deneyimleri yaşaması sonunda bir tür ruhsal arınma, gelişim ve yükseliş sağlar. Edgar Cayce'in öğretilerinde ölüm sadece bir son değil, ruhun birçok kez tekrar dünyaya gelerek farklı bedenlerde deneyim kazanacağı sonsuz bir yolculuğun parçasıdır. Reenkarnasyon, ruhun evriminin taban taşlarından biridir. Ölümden sonra ruhun gelişim yolculuğu devam eder ve çeşitli yaşam senaryoları seçerek bu dünyada yeni bedenlerle tekrar dolaşıma girer. Bu reenkarnasyon döngüsü ruhun öğrenmesi, dengesini bulması ve evrensel bilinçle bütünleşmesi için gereklidir. Her yaşam ruhun daha yüksek bir bilinç elde etmesi için bir fırsattır. Bu süreç planlı ve anlamlıdır. Ruh asla rastgele dünyaya gelmez. Her yaşamı bir öncekinde aldığı derslere dayalı olarak bilinçli bir seçimle planlar. Bu yaşam planlamasında ruhun öncekileri çözmesi gereken meseleleri, karşılaşacağı kişileri ve ortamları seçmesi mümkündür. Bir ruh tamamlanmamış deneyimlerini tamamlamak, öğrenmediklerini öğrenmek üzere tekrar dünyaya dönebilir. Bu döngü ruh olgunlaşana dek devam eder. Cayce'nin öğretileri insan hayatının önemini ölüm ile birlikte daha da derinleştirir. Ölüm fiziksel hayatın değerini düşürmez. Aksine her yaşanan deneyimin kıymetini gösterir. Çünkü bu dünyada ruhun geçici bir deneyim alanıdır. Izdırapların, mutlulukların ve öğrenmelerin kaynağıdır. Ölüm ruhu esaretten kurtarır. Gerçek özgürlüğe ve sonsuzluğa açılan kapıdır. Bu bağlamda ölüm korkusunun yersiz olduğunu, çünkü ruhun yaşamının çok ötesinde devam ettiğini vurgular. Ölüm, ruhun kazanımlarını değerlendiren, yeni fırsatlar sunan ve yaratıcı güçle buluştuğu zengin bir süreçtir. İnsanların ruhsal olgunluklarına bağlı olarak ölüm ve sonrası tecrübelerinin benzersizdir. Bu süreçte sevgi, bağışlama ve ruhsal farkındalık çok önemlidir. Cayce'nin seanslarında sık sık ölüm sonrası hayatın varlığına dair bilgiler ve ruhlarla iletişimden bahsedilmiştir. Ölen ruhların yaşadığı alanlardan mesajların alınması, ruhların sevdiklerine rehberlik etmeleri mümkündür. Bu alanlar netlik ve bilgelik kazanmak için ruhların toplandığı yerler olarak görülür. Medyumlar, kanaat önderleri ve spiritüel rehberler aracılığıyla ruhlar arasındaki ifade edilen bu iletişim inanışlarına göre dünyanın farklı yerlerinde gerçekleşir ve insanları ölüm korkusunu azaltma, ruhsal gelişimlerini hız kazandırma fırsatı sunar.
Bu rehberliklerin çoğu ruhların dünyadaki yaşayanlara destek olmak için gönüllü olduklarını aktarırlar. Cayce'nin temel öğretisi, ölüm fiziksel yaşamın kaçınılmaz bir noktasıdır. Ancak ruh yolculuğunun yalnızca bir durağıdır. Ruh bedenin sınırlayıcı etkilerinden kurtulduktan sonra daha yüksek bilinç düzeylerine geçer. Orada öğrenir, olgunlaşır, değerlendirir ve sonra tekrar dünyaya gelmek üzere hazırlanır. Bu sonsuz döngü içinde ruh hem dünyanın hem de evrenin büyüklüğünü deneyimler, kendini gerçekleştirir ve nihai olarak evrensel bilince ulaşmaya çalışır. Bu yüzden ölüler fiziksel yaşam sona erse de pasif değildir. Onlar şimdi başka bir boyutta aktif, bilinçli ve yaşama gelişmeye devam eden canlı varlıklardır. Cayce'ye göre ölüm sonrası ruhun amacı sadece var olmak değil, aydınlanma yani ruhsal kurtuluşa ulaşmaktır. Bu süreçte ruh yaşam boyunca edindiği deneyimleri ve öğretileri özümler, hatalarını fark eder ve kendini arındırır. Aydınlanma, kendini tam anlamıyla tanımak ve evrensel bilincin bir parçası haline gelmek demektir. Cayce bu yolculukta sevgi, hoşnutluk ve özverinin anahtarı olduğunu söyler. Ölen ruhlar diğer ruhlarla olan ilişkilerini de gözden geçirir. Dünyada yaşamış kırgınlıklar, anlaşmazlıklar ve çatışmalar ölümden sonra da ruhlar arasında ele alınabilir ve uzlaşma çalışmaları yapılabilir. Bu ruhsal uzlaşma hem yaşanan dünyadaki ilişkilerin iyileşmesini hem de ruhun ilerlemesini sağlar. Reenkarnasyon sadece ceza değil, ödül mekanizması değildir. Ruhun çeşitli yaşamlar boyunca farklı deneyimler kazanması, dengelenmesi ve kozmik bilgelik kazanması içindir. Cayce'nin vurguladığı temel nokta, her yaşamın bireyin ruhsal panoramasında yeni renkler ve derinlikler katmasıdır. Bu deneyimler ruhun evrenden daha yüksek bir bilinç seviyesine ulaşmasına yardım eder. Dünyamız dualitenin iyi ve kötü, olumlu ve olumsuz güçlerin hüküm sürdüğü bir alandır. Ruh fiziksel dünyada yaşamdan önce bu dualitede rol yapar, deneyim kazanır. Ölümden sonra ise dualitenin ötesinde daha bütünleşik, dengeli bir varoluş alanına geçer. Burada ruh, ilahi birlikle daha yakın temas kurar. Cayce'nin insanların kendi seçimlerinden ve özgür iradelerinden sorumlu olduğunu belirtir. Ölüm sonrasında ruhun yaşadığı deneyimler, dünyadaki davranışların sonuçlarıdır. Bu nedenle herkes kendi ruhsal yolculuğunu tanığı ve mimarıdır. Ruhsal farkındalık arttıkça ölüm ve yaşam arasındaki bariyerler incelir ve korkular azalır.
Ölen ruhlar bizimle enerjisel düzeyde bağlantı kurabilirler. Bu sebeple bazı kişiler ölümden sonra ölen yakınlarıyla telepatik iletişim kurduklarını bildirmiştir. Cayce bu tür bağlantıların tamamen mümkün olduğunu ve ruhun yüksek frekansta titreşimle yaşayan beden, dış varlıklar olarak bizimle huzur ve sevgi paylaşabildiklerini ifade eder. Cayce'nin yaptığı binlerce ruhsal okumadan biri özellikle dikkat çekiciydi. Bir danışanına yaptığı ruhsal okumada Cayce'nin onun geçmiş yaşamında bir öğretmen olduğunu söyledi. Bu kişinin bu hayatta da doğal bir şekilde insanlara rehberlik etme arzusuyla yaşaması Cayce'nin söyledikleriyle birebir örtüşüyordu. Ruhun bir yaşamdan diğerine taşıdığı bilinç ve görev duygusu bu örnekte açıkça görülüyordu. Bu video sana iyi geldiyse beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutma. Buraya kadar izlediğin için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.